Merhaba, Cilt ve Bakım kanalımıza hoş geldiniz. Ben Özlem. Bugün size sosyal medya üzerinden Topicrem markamız için sorduğunuz soruları yanıtlamaya çalışacağım. Atopik cilt için AD serisi mi yoksa UR serisi mi kullanılmalı? Atopik cilt için öncelikli olarak AD serisi tercih edilmeli. Çünkü AD serisi cilt bariyerini destekleyici, antienflamatuar, kaşıntı karşıtı içeriklerle desteklenmiş. Atopik egzama hastalarında aynı zamanda yoğun bir cilt kuruluğu da bulunuyor. Aslında UR ile desteklenerek de kullanılabilir. Eğer çok yoğun cilt kuruluğu varsa günde bir kere AD Balm, bir kere UR10 kullanılabilir. Ancak bu kadar yoğun ve şiddetli bir cilt kuruluğu yoksa sadece AD Balm kullanılabilir. Temizleyici olarak da yine AD Ultra Rich Cleansing Jeli tercih edebiliriz. Cilt bakım rutininde gece kremleri mi kullanmalıyız yoksa serum formu mu kullanılmalı? Cilt bakım rutininde gece kremleri de kullanılabilir. İsmi gece kremi olmayan kremler de kullanılabilir, serumlar da kullanılabilir. Sadece gece bakımında cildin kendini tamir etme hızı ya da kapasitesi gece daha yoğun olduğu için belki onarıcı ve yapılandırıcı içerikleri daha yoğun bulunduran ürünler gece daha fazla tercih edilebilir. Gün içerisinde oksidatif hasara daha çok maruz kaldığımız için, yine UV'ye daha fazla maruz kaldığımız için ya da strese daha çok maruz kaldığımız için gün içerisinde kullanacağımız ürünler daha çok koruyucu, antioksidan ürünler olabilirler. Gece de daha ağırlıklı olarak yapılandırıcı içerik taşıyan ürünleri tercih edebiliriz. Bu ürünlerin krem ya da serum formu olması şöyle bir şey değiştirir. Serumlar ya da ampul formundaki ürünler genellikle daha konsantre ürünlerdir. Yani etken madde ya da içerik olarak daha yüksek miktarda içerikler taşırlar. Bu nedenle serum destekli kremler kullanılabilir. Ya da bir serum eğer aynı zamanda kremin de potansiyelini taşıyorsa tek başına bir serum da uygulanabilir. Sika kremi yağlı ciltlerde kullanabilir mi? Eğer bir onarım süreci söz konusuysa, bir hedef için kullanıyorsak evet kullanılabilir belirli bir süre. Fakat Sika krem de bir yağlı cilt bakım ürünü değildir. AC serisi daha çok Topicrem'de yağlı ciltler için tercih edilmelidir. Özellikle akne sonrası izler ya da skarlar için kullanmak isteyen hastalar olabilir. Bu noktada belirli bir süre tercih edilebilir ya da eğer tahriş, tamir edilmesi gereken bir durum ya da yatıştırılması gereken bir süreç söz konusuysa belirli bir süre sadece bu problemi ortadan kaldırana kadar kullanılabilir. Ancak rutin bakım ürünü olarak kullanılmasını çok önermiyoruz.
Topicrem Mela serisi yazın kullanılabilir mi? Evet, Topicrem Mela serisi leke eğilimli ve lekeli ciltler için kullanılabilecek olan cilt tonunu eşitlemeye yardımcı, lekeleri hafifletmeye yardımcı bakım serisidir. Topicrem Mela serisi içerisindeki moleküller güneşle etkileşime geçebilecek, foto duyarlılaştırıcı etkisi olmayan içeriklerdir. Dolayısıyla yaz kış güvenli bir şekilde kullanılabilirler. Hassas ciltler için Topicrem sabun kullanıyorum. Cilde sabun mu daha iyi gelir yoksa yıkama jeli mi? Cilde sabun mu daha iyi gelir yoksa yıkama jeli mi? Her ikisi de kullanılabilir. Önemli olan kullanacağınız ürünün formülasyonudur açıkçası. Eğer kuru, hassas, yıpranmaya müsait, hatta egzamaya yatkın bir cildiniz varsa zaten mümkün olduğu kadarıyla çok aşındırıcı, kurutucu ya da tahriş edici olmayan içeriklerde bir ürün tercih etmek gerekir. Bu noktada Topicrem sabunlar Hindistan cevizi yağı ve zeytinyağı bazıyla sadece temizlik yapıyorlar. Palm yağı içermiyorlar ya da aşındırıcı, tahriş edici, sürfaktanlar, temizleyiciler bulundurmuyorlar. Dolayısıyla Topicrem'in sabunlarını bu noktada gayet rahat bir şekilde tercih edebilirsiniz. Yıkama jellerini de gayet rahat bir şekilde tercih edebilirsiniz. Aradaki fark nedir diye soracak olursanız kullanım farklılığı ya da kolaylığı olabilir. İçerik olarak birbirlerinden aslında çok da büyük bir farkları yok. Çok yıkadığımız için eller kuruyor. Hangi nemlendiriciyi önerirsiniz? Herhangi bir deri hasarınız yoksa ancak sadece deri kuruluğunuz varsa Topicrem Hand Krem kullanılabilir. Yani cildinizi sıklıkla temizlediğiniz dönemlerde günde birkaç kere el kremini rutin bir destekleyici nemlendirici olarak kullanabilirsiniz. Ancak egzamaya yatkınlık gelişmişse, cilt bütünlüğü bozulmuşsa bu noktada AD serisi ya da Sika yine birbirini tamamlayıcı olarak kullanılabilecek ürünler olabilir. AD Emollient Balm'ı yine günde bir ya da iki kez aynı şekilde deri hasarı onarılana kadar ya da deri bütünlüğü sağlanana kadar Sika krem de yine günde bir ya da iki kere takviye edilerek kullanılabilir. Anti-aging bakımına kaç yaş itibariyle başlanmalı? Yaşlanma karşıtı bakıma ortalama 20'li yaşların ortalarından ve sonlarından itibaren başlanabilir yavaş yavaş diyebiliriz. Aslında biz hani çok daha erken bir süreçte yaşlanmaya başlıyoruz. Bununla birlikte rezervlerimiz 30'lu yaşlardan itibaren çok daha hızlı bir şekilde azalıyor. Çünkü yaşam tarzımız değişikliğe uğruyor ya da işte beslenme biçimimiz çok düzenli olmayabiliyor. Daha stresli bir hayat tarzımız olabiliyor, sigara tüketebiliyoruz gibi gibi çeşitli içsel ve dışsal faktörlerin etkisi altında daha fazla kaldığımız için yaşlanma karşıtı bakımlara da ortalama 30'lu yaşlardan itibaren ufak ufak başlamak gerekiyor.
AC maskın karma cilt ve yağlı cilt için kullanım sıklığı farkı var mı? Aslında yok. Haftada bir ya da iki kez kullanılabilir. Önemli olan aslında ciltte kalma süresi AC maskın. Karma cilt daha bölgesel, yani T bölgesinde yağlanmanın belki işte komedon ya da siyah nokta olan bölgelerin olduğu noktalarda yoğunlaşarak uygulama yapılabilir. Yağlı cilde daha yaygın olarak tüm yüze kullanılacak, uygulanacak şekilde kullanılabilir. Mümkün olduğu kadarıyla karma ciltlerde sebum yoğunluğu çok fazla değilse eğer 5 dakika kadar bekletmek yeterli. Haftada bir ya da iki kez kullanılabilir bu şekilde. Daha yağlı bir ciltse eğer biraz daha dengelenmesi gerekiyorsa o zaman 10 dakikaya kadar bekletmek faydalı olabilir. Akne izlerinin tedavi süreci ne kadardır? Açıkçası bu değişken bir süreç ve kullanacağımız ürünlere bağlı olarak ya da uygulanacak dermatolojik prosedüre bağlı olarak değişecek bir süreçtir. Ancak ortalama 1-2 aydan itibaren ufak ufak gözle görülür değişiklikler başlar ve yine tedavi biçiminin ya da kullanılacak ürünlerin rutin bakımının içerisinde bulunan ürünlerin şiddetine, yani dozuna bağlı olarak değişen sürede bitebilir. Bunun için net bir süre söylemek zor. Topicrem göz kreminin etkileri nelerdir? Topicrem göz çevresi Hydra Radiance Eye Contour Krem iyi bir nemlendirici her şeyden önce. Ürünün içerisinde bulunan Bioactive Water, betain, taurin ve inositol adında 3 tane molekül içeriyor. Bu 3 molekül özellikle hücre dışı sıvının hücre içerisine transferini kolaylaştırıyor. Yani hücresel bazda nemlendirme sağlıyor. Dolayısıyla cildin nem kapasitesini arttırıyor. Dolayısıyla da nemsizlik çizgilerinin giderilmesine ve deri bütünlüğünün sağlanmasına yardımcı oluyor. Bununla birlikte ürünün içerisinde acı portakal kabuğundan elde edilen glikosil hesperidin isimli bir molekül bulunuyor. Bu molekül de mikrosirkülasyonu uyararak morluk ve koyu renk görünümünün ortadan kaldırılmasını destekliyor. Aynı zamanda ürünün içerisinde yeşil kahveden elde edilen kafein var. Kafein de yine dolaşımın düzenlenerek ve drenaj kabiliyetinin arttırılarak özellikle ödemin, yani şişliğin ortadan kaldırılmasını destekliyor. Dolayısıyla Topicrem göz çevresi ürünü hem nemlendirici hem morluk ve torbalanmaların azaltılmasını destekleyici hem de çevresel hasara karşı cildi korumaya yardımcı olan bir göz çevresi. Bugün sosyal medya üzerinden sizlerden gelen soruları yanıtlamaya çalıştık. Elbette ki herkesin ihtiyacı ve her cildin ihtiyacı farklı olduğu için daha farklı sorularınız ve yanıt arayışlarınız olabilir. Bu noktada videonun altına yorum olarak yazabilir ya da Instagram sayfamızdan bize ulaşabilirsiniz. Yeni soru cevap videolarımızda görüşmek üzere. Hoşçakalın.